Yeni açıklanan ekonomik modelle yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması ile ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni adımlar atıyor. Kocaeli Kuyumcular Derneği Başkanı Nuri Koç ise detayları TV41 mikrofonlarına anlattı.
Zaten katsız sistemi vardı, o biraz daha açılımı yapıldı. Vatandaş devlet bankalarından birine, kamu bankalarından birine gidiyor, hesap açtırıyor. Hesap açtırıyor. Açtırdığı hesabı açtırdıktan sonra o sistemin içindeki kuyumcuya geliyor. Altınlarını, çeyrek altın, cumhuriyet altını, her ne varsa elinde onları getiriyor, hesaplatıyor. Kuyumcunun bankadaki hesabından onun hesabına, gram altın olarak hesabına yatıyor. Dolayısıyla aslında çok büyük bir imkan, çok önemli bir her ne kadar altın toplama devlet topluyor veya şu böyle bir izlenim yaratılmak istense de aslında biz yıllardan beri 35 yıllık bu iş mesleğin içindeyiz. Çok mağduriyetlerin olduğu, özellikle bu şehirde çok mağduriyetler oldu. Çok önemli bir hamle, çok önemli bir enstrüman vatandaş için. Hem evinde çalınmaması, altının çalınmaması adına önemli bir yardımcı olmuş oluyor devletimiz tarafından. Hem de devletimizin yurt dışına ödeyeceği sermaye teminindeki faizden hepimiz, dolayısıyla hepimiz kurtulmuş oluruz. Yastık altındaki duran altınların ekonomiye kazandırılması, başta vatandaşın çalınmaması, dolandırılmaması açısından fayda, vatandaşa faydası var. Dolayısıyla hepimize faydası var. Bunu özellikle devletimizin bu manada kolaylıkla sağladığı imkanları, enstrümanları kullanmayı tavsiye ediyoruz.